Sayın izleyiciler, Adana ili Feke ilçesinde Tokmanaklı köyümüz tüm şehir yasasıyla Tokmanaklı mahallesine dönüştü. Tokmanaklı köyünde muhtar vekilliği yapan Murat Dursun 30 Mart 2014 günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde Tokmanaklı mahallesinde ilk olarak muhtar seçildi ve tarihteki yerini aldı. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bu mahalle halkı, Feke halkı veya Adana halkı ne zaman internete girdiğinde bu Tokmanaklı köyünün son köy muhtarı kimdi? Karşısına siz çıkacaksınız. İlk mahalle muhtarı kim seçildi? Yine halkın karşısına siz seçeceksiniz.
Murat. Evet.
Murat Dursun muhtarımız çıkacak sayın izleyiciler. Bu yönden çok şanslı çünkü tarihe geçti bu mahallenin ilk muhtarı olarak. Efendim, Türkiye genelinde yapmış olduğumuz röportajlarda Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak mahalleye dönüşen köylerde hizmetlerin tamamlanmadığını görüyoruz.
Evet.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, Feke Belediye Başkanımız ve diğer kamu görevlilerinin ve yetkililerin ve mahalle halkının bilgisine sunulmak üzere sizlere soruyoruz efendim. Bu mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Hayır.
Yapılmadı.
Evet.
Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Hayır.
Sağlık evimiz var mı?
Yok. Hayır.
Çocuk parkımız var mı?
Çocuk parkımız okula belediye bir şeyiyle az bir şey yapılmış.
Ufak bir park yapıldı değil mi efendim?
Evet. Ufak bir park yapılmıştı.
Evet. Sokaklara parke taşı döşendi mi?
Hayır. Bir kısım yere döşende,
Döşenmedi. Seçim yatırımı olarak seçimden önce döşendi.
evet, seçimden önce yapılmıştı bir yere.
5-600 metre bir yer hep köylere göz boyamak için hizmet yapmışlar sayın izleyiciler.
Evet.
Yani sayın izleyiciler, gazeteci olarak üzülüyoruz. Yani bu köy Tokmanaklı mahallesi sanki bugün kurulmuş bir mahalle gibi. Niye? Hiçbir hizmet yapılmamış. Sadece yol asfalt değil mi efendim?
Evet.
Asfaltımız ne durumda efendim?
Asfaltımız yok. Yani mahalle aramızdan geçen yollarımız zayıf. Yani asfalt durumu zayıf. Hiç
Asfalt yok değil mi mahalle arası sokaklarda?
sokaklarda, mahallelerimizde yok.
Açılacak mahalle yolumuz var mı efendim?
Var.
Bunun için Feke Belediyesi'ne müracaat ettiniz mi?
Ettik. Bu yapılacak Allah izin verirse. Birkaç kişi karşı çıkıyor işte. O yüzden onları da ikna edip yapacağız.
Onu siz köy ihtiyar heyeti ve köyün ileri gelenleri ile toplantı yaparak onları da ve bizi gazeteci olarak bizi de çağırabilirsiniz. Biz de halkı ikna edebiliriz.
Evet.
Çünkü siz bu yönden başınıza bir iş almanızı istemiyoruz. Manisa'nın Sarıgöl ilçesinde bir muhtarımız işte bu yol açtırma davasından cezaevine girdi. Bir tanesi öbür dünyaya gitti, biri cezaevine girdi. Ondan sonra yine Sivas Divriği'de yine su meselesi yüzünden ya halkla tartışmayacağız. Anlatabildim mi?
Evet.
Siz seçilmiş kişisiniz, halkı temsil ediyorsunuz.
Evet. Evet. Halk Evet.
Kanunlarla biz hareket edeceğiz. Yani muhtarlarımız kanunlarla hareket edecek.
Evet.
Kanun, yani maşa varken elimizi yakmayacağız.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
O nedenle siz müracaat edin bu yolların açılması için. Tabi belediye ihtilaf olursa gelip açmıyor. Adamın tapulu yeri ise. Doğru mu efendim?
Evet.
O nedenle Köyün ileri gelenler, yani bu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak. Bu dünyadan bir karış da toprak götürmüyor, doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Yani üstüne sadece toprak atılıyor yani o da köyün dışarısında. Yani bunu izah edilmesi lazım. Yani istersen 100 yaşına kadar yaşıyor. Türkiye'de zaten en fazla yaşayan 110 yaşına yaşıyor.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Çok nadir görüyoruz böyle insanlarda.
Evet.
Bunu insanlara güzel güzel anlatacağız.
Evet.
Yani bu dünyanın malı bu dünyada kalıyor. Yol yaptırırsın. Buradan kamu yararı var. İnsanlar faydalanıyor. Allah razı olsun der. Hayır duan açık olur. Değil mi muhtarım?
Evet.
Evet. Evet muhtarım, bir de genç muhtarımsınız. Kaç yaşındayız?
32.
32 yaşında muhtarımız genç ve dinamik sayın izleyiciler. Köy halkı kendisini mahalle olduktan sonra da muhtar seçti. Çünkü köyde bir yıl vekil muhtarlık yaptı.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Artı muhtarımız yeni evli. Genç muhtarımıza biz her zaman destek olacağımızı buradan sözünde veriyoruz basın olarak. Muhtarım, devletimiz SSK primlerinizi yatırıyor mu?
Hayır.
Yatırmıyor. Manşet attım. Gördünüz değil mi efendim?
Evet, gördüm.
Muhtarların SSK Bağkur primlerini devlet yatırmalı diye başlık attık.
Evet.
Muhtarların maaşı 871 lira oldu ancak sayın izleyiciler SSK primleri yatmadığı için hiçbir anlam taşımıyor. Niye? 395 lira muhtarlarımız SSK primi yatırıyor değil mi efendim?
Evet.
Kendileri yatırıyor, devlet yatırmıyor. Mesela muhtarımın mahallesi Fekiye kaç kilometre?
Fekiye 33 kilometre.
33. Adana'ya?
Adana'ya 70, 40 daha 110 kilometre.
110 kilometre.
Evet.
Evet. Bir hizmet yapılması için Adana Büyükşehir Belediyesi'ne muhtarımız gittiğinde 221 de içeride Sarıçam'ın girişi baz alınmış sayın izleyiciler. 20 kilometrede oradan öte gidiyor en az. Doğru mu? 130 kilometre. 130 da gel 260 kilometre. Muhtarımız Adana'ya haftada 2 defa gitse, Fekiye'ye 3 sefer gitse bir haftada bitirir maaş.
Evet.
Değil mi efendim? O nedenle biz muhtarların maaşını maaş da değil aylık öderek mutlaka SSK Bağkur primlerini devletin yatırmasını istiyoruz.
Evet.
Muhtar arkadaşım beni bugün 3-4 defa aradı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir basıncı olarak ilçelerine gittim. Bütün 20-25 tane mahalleye dönüşen köyleri ziyaret ettim. Köylerin hep hizmette unutulmuş.
Evet.
Yani hiçbir hizmet yapılmamış.
Evet.
Altyapısı yapılan köy yok. Var mı efendim?
Hayır, yok.
Yok. Parke taşı biten köy yok. Bir tane parke taşı konmayan köye denk geldi. Bir tane. Mansurlu 18 kilometre yolu toprak. Stabilize. Konak kuran yolu stabilize. Aracım zorla çıktı arkadaşlar.
Evet.
Yani sizin de mahalle arası yollarınız iyi değil.
Değil mi efendim? Yani bu Feke'nin mahalleye dönüşen köyleri hizmette unutulmuş Sayın Hüseyin Sözlü Başkanım. Mutlaka bu Feke'nin köylerine hizmet başlamasını istiyoruz. Genç ve dinamik muhtarlarımız size güveniyor. Değil mi efendim?
Evet, başkanımızın Ahmet Çel'e, başkanımız Hüseyin Sözlü'ye, ayrıyeten Kozan Belediye Başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Evet. Başka eklemek istediğiniz bir konu var mı muhtarım?
Hayır.
Teşekkür ediyoruz muhtarım.
Bu suyumuz,
İçme suyu sorunumuz. Evet, onu unuttuk efendim. İçme suyu sorunumuz var mı?
evet, içme suyu sorunumuz çok büyük. Sularımız haftada bir geliyor.
Haftada bir gün mü geliyor?
Evet, haftada bir gün.
Haftada bir gün diye haftanın 6 günü ne yapıyor halkımız?
6 günü yani o gelen sularla idare ediyoruz.
Dolduruyorlar kaplara.
Evet, kapları kazakları dolduruyoruz. Bir hafta idare ediyoruz.
Cazibeli mi geliyor suyumuz? Nereden geliyor efendim suyumuz?
Evet. Bir dağdan o bir zamanlar özel idarenin yapmış olduğu o sudan geliyor.
Yani su yetersiz, haftada bir gün akıyor.
Evet, 50 tonluk bir depomuz var.
Su depomuz var mı efendim? Yetersiz o da.
O da yetersiz.
Evet sayın izleyiciler, buradan ASKİ'ye sesleniyoruz. Bu insanlar 6 gün susuz, içme suyu sorunu mutlaka çözülmeli diyoruz. Çünkü su eşittir hayattır diyoruz. Buradan ASKİ'yi göreve davet ediyoruz. Hüseyin Sözlü'nün de bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz. Muhtarımıza başarılar diliyoruz sayın izleyiciler. Adana ili Feke ilçesi Tokmanaklı Mahallesi Muhtarı Murat Dursun ile röportaj yaptık. Kendisine bu mahalle muhtarlığı döneminde başarılar diliyoruz.
Sağ olasın, teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz size.
Teşekkür ederiz.